altı Şubat işte Maraş Pazarcık merkezli işte yaklaşık on bir ilde deprem gerçekleşti. Tabii bu deprem büyük ölçüde yıkıma neden oldu. Büyük acılar yaşandı, büyük kayıplar yaşandı. Biz de hani bu e, insanlığın bir parçası olmak adına ilk günden itibaren e, deprem bölgesinde çalışmalar yürüttük. Hem oradaki enkaz çalışmalarına hem de oradaki diğer yardım çalışmalarına katıldık. Sonrasında da bu e, dayanışma sürecini devam ettirmek adına Van'da da yine Anka Kültür ve Gönüllüleri olarak çalışmalarımıza devam ettik. Ee, öncelikle gıda kampanyası yaptık ilkin ilk hafta. Güzel bir gıda kampanyasıyla destek olduk o bölgeye. Sonra sanat çadırları kuruyoruz şu an e, özellikle Hatay'da. E, son olarak da Van'da işte duyarlı müzisyen ve sahne emekçileri olarak bir konser amaçlamayı hedefledik. Yani ya tabii hedef amacımız aslında burada böyle belirgin, belirginleşen duyarlılık şu noktada gelişti. Yani daha önce Van'da da deprem oldu, birçok ilde de deprem oldu. Çoğunlukla on beşinci günden sonra unutuldu hep deprem bölgeleri, deprem yaşayan insanlar. Biz bu, ha, tabii bu şu anki yaşadığımız süreç biraz daha boyutsal olarak daha farklı, daha büyük bir boyutta. Biz bu oradaki insanların, o ihtiyaç sahibi insanların ya da oradaki e, o sürecin unutulmaması adına buradaki e, şeyi, e, o dayanışma ağını genişletmek adına çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Şimdi en son on dokuz Mart e, Pazar günü için bir konser planladık. Öncesinden daha depremin ilk haftasında planlamıştık bunu. Şimdi yavaş yavaş işte şekillenmeye başladı. Ee, yani Van halkı da özellikle deprem yaşadığı için deprem sürecinde de çok ciddi desteklerde bulundu. Biz de hani Van'da yaşayan müzisyenler ve sahne emekçileri olarak dedik ki böyle bir konser planlayalım. Ee, birçok kişinin, yaklaşık otuz otuz iki kişinin e, olacağı bir sahnede e, bir programımız var. İnsanlar da bayağı destek de oluyorlar şimdiden. Ama tabii bu desteğin buna benzer konserin ve benzer çalışmaların devam ettirilmesi adına biz de bir açıkçası teşvik etme amaçlı da biraz bir başlangıç olacak bizim için o anlamda. Şimdi programın içeriği şöyle, yani programımız Villa Park Düğün Salonu'nda olacak öncelikle. Bu Kültür Sokağı'nın girişinde on dokuz Mart Pazar günü akşam on dokuz otuzda olacak. Biz burada elde ettiğimiz gelirle oradaki ihtiyaçlara göre buradan artık erzak, oradaki benzer ihtiyaçlara göre alıp oraya gideceğiz. Oradaki e, deprem e, dayanışma koordinasyonları var. Onlarla birlikte çalışıyoruz zaten.
Ee, çağrımız şu, konserimize herkesin destek olmasını bekliyoruz. Ee, buna benzer çalışmaların, bütün buna benzer bütün bu dayanışma programlarına halkımızın aralıksız devam etmesi, katkı sağlamasını bekliyoruz. Ee, bu arada biz e, o sanat şu an Anka Sanat Çadırı kuruluyor Antakya Samandağ'da. Orada o sanatsal çocuklarla ilgili kültürel ve sanatsal faaliyetleri, çalışmaları yürütebilmek adına bir ihtiyaç listesi oluşturduk. O ihtiyaç listesine göre de insanlar e, o destek olabilirler. Onun için de halkımıza çağrımız var. E, destek olursanız çok seviniriz.